Hepinize merhaba arkadaşlar. Oyunun sesini kısayım ilk önce.
Aha Buketi oynuyor Buket. Aha Pele seni çağırıyorum.
Evet arkadaşlar, Simiş'le birlikte şimdi.
Ay Buketi vermeyeceğim.
Kapat. Evet arkadaşlar. Şimdi bekleyin. Şeyde çekeceğim videoyu.
İstek at.
Arkadaşlar şimdi
50, 49, 48, 47, 46, 45, 44, 43, 42, 41, 40.
gördüğünüz gibi kulübüm var böyle Real Dost diye. İsteyen katılabilir valla.
Valla bizim kulüp %100 dolu.
Dur bir arkadaşlar. Şimdi şunu. Allah sade davet. Dur bir katılma açık. Şimdi arkadaşlar vermem. Vermem amcama. Veryemez amca koymuş ismine. Ben vermem amca diyor.
Ha var yemez biliyorumdur.
Hadi. Arkadaşlar Veryemez amca oynuyor.
İpek kanka istek at ona yendim benim kan.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi iki kademe kaldı Mega'ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi iki kademe kaldı Mega'ya, görüyor musunuz? Bak.
Aa, benim var. Benim de iki kademem var. Pardon benim üçmüş. Hadi ya 300 kupa yapalım.
Ya kapat da bu ket yılancıyı.
Tamamdır.
Elmas kapmacayı aç. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın yeni karakter geldi ücretsize. Brawl Stars indirmeyi unutmayın. Arkadaşlar ablama da bu karakter çıktı, Colette.
Evet arkadaşlar Colette çıktı.
Colette arkadaşlar öyle güçlü ki ben de istiyorum. Karakterimi ne yapsam arkadaşlar, durun görevlere bakalım. Puan hasar verim var. Yok arkadaşlar.
Aa Amber efsaneviymiş.
Evet. Cini ile 8 maç kazanımı var arkadaşlar.
Temiz seç ya.
Aa yeni dur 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 deme. Dur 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 arkadaşlar, bunlardan almayı unutmayın. Tamam hadi.
Dur be.
Arkadaşlar başlatması bekliyordu.
Yılbaşı partisi Frank. Oo.
Arkadaşlar bu arada bu videoya da gördüğünüz gibi son 10 like ulaşmamı, 5 like atın, 10 like atın yeter ya.
Arkadaşlar Edgar'ımı yükselteyim. Gördüğünüz gibi 4 seviye ve 5 seviye oldu.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Smish'e 200 kupada destansı çıktı.
Evet.
Bende de var o karakter arkadaşlar. Girince zaten ücretsiz geliyor ama Smish'e gelmedi, kutudan çıktı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Yani 200 kupada, pardon 8 kupada geldi.
Evet arkadaşlar 8 kupada küçük kutu geldi.
Evet, açtık ve çıktı.
Ondan çıktı. Yakın ablama da arkadaşlar kaçta çıktı değil mi? Ya böyle şimdi ilk başta başladım. Onun hesabına birazcık oynayayım dedim. Bir 400 kupaya kutuları kastım. Sonra açtım arkadaşlar, açtım. Kutuları açmaya başladım. Ablama da küçük kutu açtırdım. Şey çıktı ya. Colette.
Evet arkadaşlar, Colette çok pro bir karakter. Bu ne? Casilla, evet. Ahmet Pro.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi öldürdük. Şu an Smish koşuyor arkadaşlar. Kimlere ücretsize geldiyse bana söylesin arkadaşlar. Bana ücretsize geldi.
Vallahi arkadaşlar bana ücretsize gelmedi. 300 elmasa gelecekti. Ama kutudan çıktı. 7 artı da 7 artıdır yani.
Arkadaşlar A5 kez takım maç yap. Aa, bende bu görev var. Tekrar. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi zaten bu maçı kaybetmemiz normaldi. Arkadaşlar şu kutuları kıralım. Kır kır kır. Yakında kutu açılımları da yapacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kutu açılma oyunları indireceğiz. Ve kime ilk önce Amber çıkarsa o kazanacak. Ya da bir tane efsane bilmiyorum.
Anne kuş. Yemek var mı?
Bence ilk önce bana Amber çıkacak. Çünkü Amber karakterini çok seviyorum.
Arkadaşlar karakterlere puanlar yapacağız.
Evet. Hangi karakter?
Sus! Sessiz.
Annemin telefonunu ver.
Sessiz.
Aa!
Bizde değil.
Allah Allah, zaten sinirim bozuk.
Arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar.
Beni suçluyorsun bile bile.
Ölüm ölüm.
Tamam mı? Kaç kere gel dedim sana.
Abla at Smiş gelmezdi.
Abi lütfen kaç. Bak moralim bozulmasın. Ama kaç. Ben Jessie'ye niye olacağım? Sıfır yüklü Jessie.
Smiş kaç.
Ay kaktüs olduğunu görmemişim.
Arkadaşlar Smiş adına Hıyra koydu. Benden baktı gördü bir tane adamı çok şanslı Hıyra adı dedi. Sonra da onu koydu.
Evet arkadaşlar.
İşte.
Görüyor musunuz arkadaşlar?
Dalak.
Etiketim.
Yılbaşı geldiği için.
Ya uf arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu Brawl Stars'ı bilgisayardan da oynamak istiyorum yani.
Topuk topuk topuk. Topuk.
Allah Allah yılbaşıymış. Oo 100 tane şey geldi.
Ne?
Nedir adı yıldız şeyi?
Kutum geldi mi? Ya kızım.
Yeni bir şey gelmiş. Oo Haydut Colt. Fındık kıran Gale'ı denemek istiyorum. 19 saat 58 dakikası kaldı. Hadi hadi tekrar oyna. Tekrar oyna niye demedik neyse. 41 kim?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi 19 saat sonra fındık kıran Gale gelecek.
41 kim ya?
Kaçırmayın yani.
Çok güzel. Arkadaşlar şöyle ad rengini bir dakika. Öyle olsun.
Evet arkadaşlar önce başladık. Videonun bitmesine bu arada arkadaşlar 2 dakika sonra bitireceğim.
Evet arkadaşlar 10 dakika video çekiyoruz. Sonra bitiriyoruz.
Video çekme uygulaması mı indirdiniz?
Sana ne?
Babama izin alacağım, YouTuber olacağım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar ay kaçmam. Abi lütfen kaç, rica ederim, rica ederim.
Allah burada adamlar mı vardı? Niye söylemiyorsun?
Evet onlarım ben.
Arkadaşlar adamların orada olduğunu söylemedi bu salak Smiş. Bak bak kafasına kafasına vuruyor.
Bir eksi oldum arkadaşlar.
Şimdi Smiş arkadaşlar kutu açacak.
Evet. Kutudur umarım. Geldi. Arkadaşlar çok korkuyorum, küçük kutu.
Bakmayacağım ben.
Umarım çıkar.
Çıktıysa söyleme. Bağırma.
Telefonu ver, telefonu ver.
Çıkmadı.
Arkadaşlar karakter çıkmadı. Yani bu karakter çıktığı için çıkmıyor. Çıkmıyor arkadaşlar bu işe. Artık. Hadi arkadaşlar bir maç daha oynayalım, videoyu bitireceğim.
Şunu da şöyle yükseltelim. Arkadaşlar ben her karakterimi yükseltiyorum.
Nita'yla girilir mi arkadaşlar Allah aşkına?
Ya Nita karakterim mi? Cool down falan neyse.
Evet arkadaşlar Smash gel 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 şu kutulara.
Hayır hayır, sen o kutulara vur. Ben şurada ayı çıkartacağım.
Ne ayı orada kutudan mı çıkıyor lan ayı?
Evet. Bilmiyor musun, yeni özellik geldi.
At lan. Arkadaşlar Smash şu an atıyor.
Umut mu?
Lan mal mısın ya?
Arkadaşlar ayı çıkarmış bir tane Nita. Panda Nita. Ayı çıkarmış ve ben öldüm.
Panda Nita mı?
Ve yanında kendi vardı.
Gördük ya. Arkadaşlar şu maç bitsin, videoyu bitireceğim. 10 dakika oldu.
Evet arkadaşlar. Bu arada şöyle dedi. Evet arkadaşlar diyen kardeşimdi. <laughs> Yuh ya, yedi lüklü Leon.
Aldık.
Öldürdük. Topuk topuk topuk. Bu ne ya? Bu ne ya? Dondurmaya bir şey yok. Topuk topuk topuk. Ay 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 ay.
Arkadaşlar şu an çıkıyorum. Ve çıktım arkadaşlar, öldü. Çık öldü. Arkadaşlar 12 yüklüyüm. Tabii tek atacağım ben bunları, ne atacağım?
Bu Piper uzaktan vuruyor.
Arkadaşlar.
Aminele noob. Hadi arkadaşı kaldı sadece.
Şöyle de bir tane çarptık mı ölüyor zaten. Evet arkadaşlar. Kutu geldiyse zaten açacağım, bitireceğim videoyu. Arkadaşlar videoyu bitiriyorum, hadi bay bay.